Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaykay ve scooter açacağız. Evet. Babam da yardım edecek.
Baba aşağı duydu da görmüşüm.
Hadi.
O kısmını kesmiyoruz.
Nasıl yapacağız? Ha, tamam.
Benimki nerede?
Dur dur şöyle baba, şöyle dur. Şöyle. Ha, aslında öyle çıkaracakmış. Şuradan tamam öyle. Çıkar. Çıkar zaten.
Evet, sen şeyini tanıt bakalım.
Evet.
Kaykayını.
Arkadaşlar bu benim kaykayım. Kes baba. Ha. Evet arkadaşlar, bu benim kaykayım. Markası Oxelo değil mi? Oxelo markası arkadaşlar. Şurada yazıyor. Arkadaşlar bu iki tekerlekli bir kaykay.
Hadi baba, hadi hadi.
Yani şimdi dört tekerlekli olmadığı için bunu da böyle oturup rahat rahat kendinize bırak, yani kaykaya bırakamazsınız kendinizi. O yüzden bunun farklı sürme teknikleri var.
Baba ben şimdi bunu da kes.
Ona biz daha göz atmadık. Şimdilik şuraya koyalım şöyle. Hadi şimdi buna şey yapalım, açalım.
Hey! Abi sen benimkini açacağım.
Tamam.
Babamla ben açacağım çünkü bu benimki.
Evet, şimdi scooter açıyoruz. Berileceğin scooter'ını açıyoruz.
Bu da iyice sıkı arkadaş değil mi baba? Sıkıtayım. Ah.
Arkadaşlar içinden şimdi ayarlamak için şöyle bir şey çıktı. Şu an tam olarak ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Evet. Şuradan baba şöyle şunları çıkaracağız. Ha, tamam.
<laughs> Pembe bir şeker.
Bisiklet değil bu.
<laughs> Baba kurmak için, hayır, kurmak için şeyi. Baba kurmak için bu şeyi.
Böylece o İngilizce yazıyor.
Evet, kurmak için şeyi.
Ama şey bak, şuradaki resimlerden anlayabiliriz. Arkadaşlar burayı açtığınızda arkasında İngilizce bir yazı var. Büyük ihtimalle anlamazsınız. O yüzden şuradaki resimlere bakabilirsiniz bu sticker'ı aldığınızda. Babam şu an nasıl kurabileceğimizi düşünüyor.
Tamam, kapat artık.
Evet arkadaşlar, dur şöyle bir şunu göstereyim de sonra kapatayım. Arkadaşlar şimdi şöyle sticker olarak içinden, tamam ya ben de tanıtıyorum.
Ya ben göstereceğim, o benim.
Sticker olarak içinden şöyle bir şey çıktı. Bunu biz kendimiz kuracağız arkadaşlar.
Ya ben göstereceğim.
Kendimiz kurmaya tut ya o zaman kendimiz kurmaya ayarlanmış arkadaşlar. Şimdi bunu biz kuracağız. Videoyu fazla uzatmayalım. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sen de salla böylece.